Bir önceki videonun altına 2-3 gün önce birisi yorum yazmış. Anonim. Kendi adıyla yazsaydı adını söylerdim. Ama diyor ki abi gene piyasada yoksun. Bir sonraki videonun başlığı da artık neden yokum 2 olabilir. Bir ay boyunca kanala video koymadıktan sonra o videoyu koymuştum. İşte neredeydim, ne yaptım falan onlardan bahsediyorum. Herhangi bir problem de yok merak eden varsa. Sonra da o videoda da diyorum ki hakikaten de öyle düşünüyordum. Arayı bu sefer çok uzatmayı düşünmüyorum. Hani böyle bir ara oldu ama artık toparlar devam ederim falan <laughs> gibisinden. 3 hafta daha geçti o videonun üstünden. Neyse canımız sağ olsun. Karşınızdayız ama bu videonun başlığı neden yokum 2 değil. Neden maaşlı çalışmak bana göre değil veya başka insanlara göre de olmayabilir. Birazcık onunla ilgili konuşacağım. Fakat o noktaya gelmeden önce bundan sonraki video ki hakikaten arayı çok fazla açmayı bu sefer düşünmüyorum. Kanada'da 2 yıl videosu olacak. Çünkü bugün şu videoyu çektiğim an 21 Kasım 2020, tam 2 gün sonra 23 Kasım 2020'de biz Kanada'ya ayak basalı tam 2 yıl olmuş olacak. Eda'cığımla beraber kameranın karşısına geçeceğiz. Varsa merak ettiğiniz şeyler Kanada'da 2 yılda işte okul nasıl gidiyor ki Eda'nın okulu bitmek üzere, işte iş bulma süreçleri nasıldı, hayatınızdan şu anda memnun musunuz, İstediğiniz standartları yakalayabildiniz mi, göçmenlik ne oldu, vatandaşlığa ne kadar kaldı, memnun musunuz, pişman mısınız, döner misiniz, dönmez misiniz falan gibi şeyleri bir önceki videonun altına da soranlar olmuştu. Onları da dikkate alacağım. Fakat bundan sonraki video o video. Bu yüzden varsa merak ettikleriniz buraya aşağı yazarsanız ve başkalarının yazdığı sorular varsa beğendiğiniz onlara da şununla basarsanız ben ne kadar fazla şundan olan soru görürsem onları önceliklendirmeye, cevaplamaya çalışacağım Eda'cığımla beraber. Bunu baştan peşinen söylemiş olayım, aradan çıkarmış olayım. Kabak tadı vermediyse çok kısa bir özet. Çünkü gerçekten soranlar oluyor. Neden bu sefer yine araya 3 hafta girdi? Allah bir sorun yok. Çok şükür sağlığımız sıhhatimiz yerinde. Pandemi koşullarında burada da rakamlar artarken, burada da hayat giderek kısıtlanırken gayet mutlu mesut normal rutinimiz içerisinde devam ediyoruz. Birazcık o rutin belki de problem. İşte pazartesiden cumaya ben bir yerde tam zamanlı maaşlı çalışıyorum. Onun üstüne son böyle bir aydır, 1,5 aydır YouTube haricinde bayağı müşteri video projeleri var. Bir tanesinin şu anda tam göbeğindeyiz, devam ediyoruz falan. Onlar vakit alıyor. Günler işte burada kısaldı iyice, 4'te 4.30'da hava kararıyor. Yağmurlu mevsim, nalet günler, bir yere gitmiyoruz falan derken yorgunluk, tembellik hepsinin üstüne eklenince işte bahaneler yumağım bu yani. O yüzden video yok, yoksa bir yaramazlık yok. Esas anlatacağım konu, ben hakikaten artık şuna kanaat getirdim. Maaşlı çalışmak, bir yerde mesaili tam zamanlı çalışmak bana göre değil. Çünkü ben kafamın maaşlı çalışmaya göre formatlanmadığını, başka şekilde formatlandığını az çok biliyordum ama artık emin oldum. Takip edenler biliyordur. Ben buraya gelmeden önce işte Türkiye'de yaklaşık 10 yıl kadar serbest konferans tercümanlığı yaptım. Bilkent Üniversitesi'nde lisans, yüksek lisans, sonra işte bir arada askere gittim geldim falan ama onun haricinde Kanada'ya ben gelene kadar sürekli olarak serbest çalıştım. Yaptığım iş konferans tercümanlığı, büyük oranda sözlü çeviri yapıyordum. Arada bir yazılı çeviri de alıyordum fırsat oldukça. Bilmeyenler çoğunluktadır muhtemelen. Konferans çevirmenliği öyle çok bilinen bir meslek değil. Herhangi bir tecrübeniz yoksa, eşiniz, dostunuz veya ne bileyim düzenli olarak kongrelere oraya buraya gidip tercümeye maruz kalmadıysanız bugüne kadar çok insanın bir fikir sahibi olmadığı bir meslek maalesef. Kabaca şöyle işliyor. Ben serbest çalışıyordum.
İşte bir piyasanın içerisine giriyorsunuz. Zaten küçük bir camia. Zaman içerisinde rüştünüzü ispat ederseniz insanlar sizden memnun kalıp size iş vermeye, sizinle çalışmaya falan başlıyorlar. İş ilişkileri herhangi bir sektörde olduğu gibi kuruluyor. Bir yerden sonra şöyle işliyor. Hani ortalama veya ortalamanın üstünde iş alabilen, bağlantıları olan bir tercümansanız işte telefon, mail, e-posta neyse sizinle iletişime geçiyorlar. Diyorlar ki işte şu tarihte 2 günlük, 3 günlük, 5 günlük, bir haftalık bir toplantı var. Bir günlük bir iş var. Müsait misin? Müsaitim diyorsunuz, yazıyorsunuz takviminize falan. Sonra kesinleşiyor. Neyse, ne oluyor kabaca? Tabii ki her işe biz çalışıp gidiyoruz. Tıp toplantısı olabilir, bir siyasi görüşme olabilir, bir ürün lansmanı olabilir, herhangi bir şey olabilir tercüme gerektiren. Konuya çalışıyoruz. İşte bize program gelirse programa bakıyoruz. İşte konuşmacılar kim onlara bakıyoruz. Konuşma özetleri gelirse onları çalışıyoruz. Hiçbir şey gelmezse bile atıyorum solunum rahatsızlıkları, işte solunum hastalıkları kongresine biz Antalya'da gideceksek 4 gün çeviri yapmaya açıyoruz, okuyoruz. Hastalık nedir, ne olmuş? Zaten bilimsel program oluyor genelde. Hangi oturumda ne var, ne konuşulacak, terminolojisine kendimize bir terimce çıkarıyoruz falan, bayağı çalışıyoruz. Yani konu ne kadar teknik ve ağırsa o kadar uzun, kapsamlı, detaylı bir çalışma, bir hazırlık süreci de oluyor. Hani daha böyle günlük, işte sosyal, siyasi içerikli veya daha öncesinden sizin çok gittiğiniz, konuya aşina olduğunuz bir şeyin devamı niteliğinde bir işse tabii hazırlık safhası her zaman oluyor ama biraz daha hafif geçebiliyor. Neyse, özetle bir işin icrasından önceki hazırlık safhası oluyor. Orada oturuyoruz, çalışıyoruz, ediyoruz. Saatlerimizi, günlerimizi bazen harcıyoruz. Sonra çevirinin yapılacağı, hizmetin verileceği gün, günler geliyor, çatıyor. İşte toplantının mekanı neyse, seyahat varsa, eskiden <laughs> hayatımızda öyle bir şey vardı. Bizim mesleğin de en civcivli yanlarından biriydi. Şu an o işler değişmiş durumda ama bakalım önümüzde ne olacak. Neyse, seyahat varsa bir yere gidiliyor. Sonra ne bileyim toplantının olacağı mekana gidiliyor. Simültane çeviri yapılacaksa illaki görmüşsünüzdür. Birisi konuşur mesela basın toplantılarında. Onun üzerine eş zamanlı bir ses biner. Sizin anladığınız dile veya o kanal hangi yayını veriyorsa, hangi dili veriyorsa o dile çeviri yapan birisinin sesi girer. O tercümandır işte. Neyse, atıyorum simültane çeviri yapılacaksa kabine gireriz, çalışırız falan. Kabinde de genellikle işler şöyle ilerler. Bir kabin içerisinde mesela biz Türkçe kabiniyiz diyelim. Toplantıda da İngilizce konuşuluyor olsun. İki dil olsun. Basit bir senaryo anlatıyorum. Toplantıya, eğitime, etkinliğe her neyse katılan insanların bir kısmı İngilizce bilmiyor. Bir kısmı da Türkçe bilmiyor tabii. İki dilli bir toplantıda biz kabindeyiz. İşte İngilizce konuşulduğu zaman biz konuşulanları Türkçe'ye çeviriyoruz. Türkçe konuşulduğu zaman onları İngilizceye çeviriyoruz. Genelde kabaca böyle işliyor. Bunun detayları var ama baymayayım sizi bu videoda. Kabinde de 2 veya bazen 3 tercüman oluyor. Genelde 2 tercüman serbest piyasada ve tercümanlar sıra ile devir daim şeklinde çalışırlar. İşte 20 dakika, 30 dakika konuşmacı konuşmacı. Bütün gün, yani birisi sazı eline alıp bütün gün çeviri yapmaz. Çünkü simültane çeviri denen şey şurada inanılmaz bir yük, inanılmaz bir performans gerektiren bir iş. O yüzden işte 20 dakika, yarım saat. Eğer çok tempolu, çok teknik bir şeyse daha kısa.
Bölümlenerek gider. Bir tercüman alır mikrofonu, çevirisini yapar, sonra işte meslektaşına devreder, o yapar, o arada dinlenir, konuyu takip eder, meslektaşına bir şekilde yardımcı olur, yardım gerektiren bir şey olursa falan. Devraldığımızda mikrofonu şu kafa, yani bırakın %100 performansı, %110, %120 performansla çalışır o 10, 15, 20 dakika, 30 dakika boyunca. Ondan sonra da bir rölantiye alırız kendimizi. İşte ihtiyacımız varsa ne bileyim tuvalete gideriz, çay kahve alırız ama tamamen kabini terk edip meslektaşı yalnız bırakıp gitmezsiniz. O da ayrı. Ama biraz daha gene tabii dikkatli dinleme moduna ama birazcık kendimizi dinlendirme moduna alırız. Toplantı bir gün olabilir, 3 gün olabilir, 5 gün olabilir, bir hafta olabilir. Benim en uzun çalıştığım işler genelde 5 gün bir hafta civarındaydı. Yani bu biraz proje bazlı çalışmak gibi ama düşünün ki en uzun projeniz belki bir hafta, belki 10 gün. İşte çoğu bir gün, 2 gün, 3 gün falan. Ve çalıştığınız zaman da bütün duyularınıza, bütün algılarınıza ve şu kapasitenin %110'uyla kendinizi vakfetmeniz gereken bir iş. O yüzden go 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 go, bastır bastır bastır, sonra rölanti, sonra bir tur daha, sonra rölanti, artık kaç tur gerekecekse sonra da gün bitimi ve tamamen rahatlama. Ben fark ediyorum ki bu uzun meslekle ilgili açıklamadan sonra 8 yıl, 10 yıl neyse buraya gelene kadar fiilen ve yoğun şekilde bu işi yapmış olmam ve başka hiçbir şey yapmamış olmam mesleki anlamda benim kafamı bir şekilde formatlamış. Yani ben daha böyle kısa sürelerle çok yoğun odaklanma gerektiren işleri daha verimli ve daha iyi yapabiliyorum. İş pazartesiden cumaya, işte atıyorum sabah 8.30'dan öğleden sonra 4.30'a 5'e neyse mesaiye, rutine ve monotona bindiği zaman, bir de benim böyle çok sevmediğim bir şeyse, çok bayılmadığım bir şeyse şu anda yaptığım iş, evet kötü değil çok şükür ama çok da bayılmadığım bir şey. Yani muhtemelen yüz binlerce insan da dünya genelinde bu durumdadır. Böyle bir şeyse benim kafam bir yerden sonra dağılıyor. Yani bir kere odağımı %100 vermekte zorlanıyorum. Onu sürdürmekte zorlanıyorum. Bir de hani belki daha düşük yoğunlukta kotarabileceğiniz işler oluyor mesaili, böyle bütün gün işte rutin alan işler. %80 ile %70 ile belki götürebilirsiniz ama benim kafam ona çok yatkın değil. Benim kafam istiyor ki ben yarım saat boyunca %110 yapayım. Sonraki yarım saat bakarız. Veya işte 2 gün sonra tamamen o işten kendimi çıkarabileyim. Çünkü bir sonraki iş, bir sonraki toplantı, bir sonraki proje başka bir şey olacak. O yüzden birazcık ben kafamın farklı formatlandığını ve bu mesaili çalışma işinin aslında bana göre de çok olmadığını düşünüyorum. Ha, mesaili ve tam benim alanımda veya çok seveceğim daha böyle ideal bir iş bulursam belki birazcık değişebilir. Belki maruz kalmakla da değişebilir. Çünkü 10 yıl boyunca bunu yaptım. Geldim işte burada 1,5-2 yıldır daha mesaili işlerde çalışıyorum. İşte 3 aydır falan biraz daha iyi bir şeyde çalışıyorum. Her zaman içerisinde ben bunu 2 yıl, 3 yıl daha dişimi sıkar yaparsam, delirip iyice kayışları koparmazsam, ne bileyim işte ben serbest çalışıyorum, ben bilmem ne yapacağım gibi bir <laughs> kırılma noktası gelmezse insan buna da alışır. İnsan neye alışmıyor ki? Fakat sadece bunu fark ettiğimi niye bilmiyorum sizlerle paylaşmak istedim. Geçen bir arkadaşla da sohbet ediyorduk. O da buna benzer bir şey söyleyince Kafamda taşlar iyice yerine oturdu. Benim bugün anlatacaklarım buydu. Aklıma gelmişti. Bir süredir aklımda yer meşgul eden bir konuydu. Bunu bir anlatayım dedim. Buna benzer deneyimleri olan insanlar varsa ya işte ben de senin gibi düşünüyordum, şöyle oldu veya ne bileyim ben şöyle bir yol buldum, kendimi motive ettim, şöyle değiştirdim falan gibi hakikaten merak ediyorum insanların tecrübelerini. Aşağıya bunları efendim yazınız. Bir de videonun burasına kadar sabrettiniz kaldıysanız hatırlatmak isterim ki bir sonraki video Eda'cığımla kameranın karşısına geçip oturup Kanada'da 2 yıl genel başlığı altındaki soruları cevapladığımız video olacak. Bunu zaten ben o video günü yaklaştıkça, çekim günü en azından yaklaştıkça Instagram'dan falan da duyuracağım. Oradan da soruları toplayacağım ama varsa merak ettikleriniz, ne yaptınız lan Kanada'da 2 yılda? <laughs> Çok da iyi bir şey mi yaptınız falan gibisinden veya varyasyonları, bunları da aşağı yazabilirsiniz efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere derken mikrofona bu kadar girdim. Belki bu mikrofonla ASMR yapabiliriz. ASMR mi deniyor, ASMR mi deniyor Türkçe'de acaba? Acaba şu anda çok patlıyor mu? Patlıyor olabilir. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere.